Ben çok çok değerli, güzel bir dostum. Çok çok başarılı kendisi, çok sevdiğim, çok bilgili, çok aktif, genç, dinamik efendim. Ona koskocaman bir alkış istiyorum. Erzincan İliç Dernekler Federasyonu Başkanı, aynı zamanda Bağıştaş Derneği Başkanı, çok sevdiğim, çok aile dostumuz Sayın Avukat Murat İmrek Bey'i alkışlarınızla bir davet edelim efendim. Evet.
Anadolu, beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan. Ele, güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat. Çalışmanın, beraberliğin, kardeşliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, görüyor musun? Binlerce yıl sağalmışım, korkunç atlarıyla parçalamışlar nazlı sabah seher uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz ve selam etmişim dostuma. Görüyor musun? Bilsen nasıl severim Köroğlu'nu, Karacaoğlan'ı ve Pir Sultan'ı, Bedrettin'i, meçhul askeri. Bilsen onlar beni nasıl severdi. Mutlak bilmeni isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, fesatçının, hainin, dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yaratılırım yeniden, namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?